Bu ne? Düğün falan mı var?
Ya bizim komşuların böyle düğün, nişan organizasyonları falan bizim bahçede yapılıyor artık. Yengem para kazanmak için böyle bir iş buldu da.
Anlıyorum. Nişan falan diyorsun yani.
Evet. Ne oldu? Niye sırıtıyorsun?
Bilmem. Belki biz de bir gün nişanlanırız.
Ama şöyle bir şey var. Biz daha çok küçüğüz ve üniversite bitmeden olmaz.
E tamam canım, ben de zaten hemen bugün nişanlanalım demedim ki. Yani bekleriz biz de, ne yapalım.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz o zaman. Ha bu arada. Bu da beni Luna Park'ta dönme dolapta en tepeye çıkardığın için.
Bu da bana hediyeyi aldığın için.
O zaman bu da beni affettiğin için. Başka, bu da beni sevdiğin için olabilir. Ondan sonra başka...
Tamam, amcamlar falan görecek, ben gideyim. Aybike, senin ne işin var burada?
Hiç. İçerisi kalabalık diye biraz yalnız kalmak için geldim.
Düğün mü olacak?
Düğün değil de bu nikaha katılamayanların takı takma töreni mi ne öyle bir şeymiş.
Bu da bizim yeni ev arkadaşımız.
Evet gördüm. Hoş gelmiş.
Senin bir şey canın mı sıkkın?
Yo değil.
Emin misin?
Yani biraz sıkkın. Berk bugün bana ilk kez soğuk yaptı. Canım sıkıldı işte. Alışık olmadığım için hoşuma gitmedi.
Bir dakika ya. Sen hoşlanıyor musun Berk'ten?
Hayır ne alaka? Ne hoşlanması ya ama böyle bir soğuk yapınca da karnım ağrılar girdi. Bir tuhaf oldum.
Peki Berk sana böyle sarılınca, kolunu atınca, tatlı tatlı konuşunca böyle karnın ağrıyor mu biraz?
Ağrıyor biraz.
O zaman geçmiş olsun, sen bayağı hoşlanıyorsun Berk'ten.
Ne yapacağız şimdi?
Ya zaten bu çocuk sana sürekli yürümüyor mu? Sen de geçen konuşun için ne yapacaksın?
Ay hayır saçmalama Asiye ya. Annemler nefret ediyor Berk'ten. Hem ben de güvenmiyorum ki, hatırlasana neler yaptı bize. Ayrıca biliyorsun yani benim hiç erkek arkadaşım olmadı. Ne yapılır bilmiyorum.
Ya Aybike o öyle önceden bilinecek bir şey değil ki. Ben de bilmiyordum. Ama kalbin sana ne yapman gerektiğini söylüyor zaten.
Öyle mi diyorsun?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.